Şu an artık yavaş yavaş kitten'ın bir buçuk kilonun boyutuna geldi herhalde.
Bunu mu verelim?
O daha iyi olur.
Tamam.
Tamam. Yaş mama da alın. Vitamin bir şey vereyim mi?
Var mı sizin elinizde vitamin?
Ya Kokuş'tan falan vitamin var. Şu vardı galiba şurada.
O çok iyi olur.
Hı hı. Ha, ondan mı vereyim?
Biz steril edip onu verelim.
Tamam.
Ama steril edin muhakkak.
Adını da Loki koydum.
Loki güzel olmuş.
Çirkin üvey evlat olsun.
Loki'cim hoş geldin buraya.
Biliyor musun Loki'yi? Thor'un üvey kardeşi.
Aha, bilmez miyim? Tehlikeli.
Abim Thor'u çok sever. En sevdiği film.
Loki.
Bizde esmer, uz, esmer, uzun suratlı ve üvey, hani ikinci çocuk olunca esmer üvey evlat diye adını Loki koydu.
En sevdiği Marvel karakteri. Ve evlat mısın sen?
Gel bakalım buraya. Güzellik. Bir dinleyelim seni.
Oh man. Çok dilli ya. Evde de ağlıyor mu?
Konuşuyor mu?
<laughs> Anlatıyor şu an. Anlat. Heyecanlanma. Bitecek şimdi. Bitti ki.
Gayet sağlıklıyız, maşallahımız var.
Bitti. Bu kadar.
Kaç günlük, kaç
Bu kadar.
bir Temmuz doğumlu.
aylıkmış şu an? bir Temmuz doğumlu.
Yengeç burcu.
Bal kafa. Evet, Yengeç burcunun özellikleri nedir Menal? <laughs>
Ailesine çok düşkün olurlar. Evlerini severler. Anneye babaya düşkün olurlar, değil mi? Hı? <laughs>
Ne oldu? Rahatsız mısın? Alayım ben onu. Gel bakalım böyle.
Bir karnesi var ama biz yenisini çıkarırsak. İç parazit dış parazit yapılmış beş Eylül'de.
Hı hı.
Başka da bir şey yok.
Öpeyim seni biraz. Çok güzelsin biliyor musun? Bayıldım sana.
Bakayım ben de.
Hı? Çok tatlı bir kedi olmuşsun sen de.
Ha, ismi yazıyor.
Ha?
Şimdi sizin üzerinize çıkarırız.
Sakinleştin mi birazcık daha? Hı?
Zaten bilgileriniz bizde var.
Aferin sana.
Aynı bilgi yine sizin adınıza çıkartacağım.
Harikasın ya. Bayıldım sana. Bak, sakin durulabiliyormuş değil mi? Gel bakalım bal kafalı. Bir şeyler atıştırmak ister misin? Bir bak bakalım güzel mi?
Yutturdu.
Maşallah.
Genel durumumuz çok iyi duruyor maşallah var.
Hiç ısırmadı bile. Direkt yuttu. Biraz ağzında çiğne çiğne. Çiğne biraz çiğne. Ha?
Şimdi parazit tedavisi yapalım bu çocuğa.
Gel bakalım.
Aşı yapacak mıyız?
Bugün değil.
Miu. Miu. Hı.
Bugün sadece iç ve dış parazit yapacağım. Gel bakalım.
Durmuyor, kucak sevmiyor ama.
Şu hapı da yut.
Ya kendi geliyor aslında.
Güzelce.
Ama böyle kendi istediğinde.
Ha, kendi istediğinde.
Tamam. Dış parazitinin daha vakti varmış. Onu yapmıyoruz. Bugün iç parazitimizi yaptık.
Tamam.
Yalnız çok kaşınıyor. Pireli olabilir mi diye.
Bir daha kontrol edelim ama. Menacığım bir bak sen.
Bakıyorum.
Ama hani bence temizlenmek için yalanıp kaşınıyor da.
Şöyle. İçe de bakalım. Dur aşkım. Temiz görünüyoruz. Tamam tamam bıraktım. Tamam bıraktım. Hadi ye, kalanı da ye.
Evet, senin yuttu mu hapını?
Yuttu.
Yuttu yuttu, o yedi onu.
<laughs> Gel bir tartılalım şişko.
<laughs> Anında yedi.
Bakalım kaç kilosun ve kaç kilo olacaksın ileride.
Ya o kucağına alınca debelenmiyor, beni sevmedi. <laughs> Ben kucağıma alınca debeleniyor inmek için.
bir nokta yirmi altı. Gideceğim mi? Gel bakalım bal kafa. Evet, son şu kalçalarına da bakalım mı?
<laughs> Isırdım.
Bakmayayım mı? Baktım bile. Düşersin düşersin öyle.
Sen beni niye sevmedin? Gel.
Ben seni istemiyor. Bırak sen onu.
Evet ya, gerçekten hoşlanmadı ben.
Do- dokunma lütfen bu çocuğa.
<laughs>
Loki sevmedin mi onu? Beni sevdin mi? Beni de mi istemiyorsun?
Seni de sevmedi. Bak itiyor.
Kimse istemiyor. Kimse istemiyor musun hayatında? Hı? Ben de sana o zaman daha yaş mama vermiyorum.
Yaş mama istiyor bence.
Git şimdi hadi. Ben de seni itiyorum. Bak burada elimde var.
Kalmadı orada ama.
<laughs> Senden yiyeceğim ama masadan yerim dedi. Bak bakalım bende ne kadar var. Bir bak.
Sevmiyorsun ama mamayı veren o.
Hani itiyordun az önce beni. Ben de seni iteyim mi?
Şapşal.
Al bunu da ye babacığım. Aferin sana.
Oh yarasın.
Harikasın ya. Şimdi parazit tedavisini bir kere daha yapalım. Ondan sonra ee, aşı zamanı için haberleşiriz ama şöyle bir sıkıntı var.
Nasıl it?
Şu anda bizde aşı yok.
Aa.
Türkiye'de aşı yok. Hı hı, karma aşı. Ee, kalan klinikler var mı bilmiyorum. Bir araştırır bakarız ama bizde yok şu anda. Bir dahaki ay gelecek diyorlar.
Geç mi olur? Yani.
O kadar beklemek geç olur. Siz mesela birkaç kliniğe telefon açıp sormaya başlayın şimdiden.
Gel aşkım. Gel.
Ee, haftaya
Karma aşı için değil mi?
Ay ağlamadı.
hı hı, haftaya aşı için müsait hale gelecektir.
Ağlamadı şu an. Barıştık mı?
Yani amacımız parazitleri dökmek şu anda. Ee, bir arayın bakalım. İnşallah çıkarsa haftaya yaptıralım.
Orayı keselim. Debelendiği yeri keselim.
Çıkmazsa bekleyeceğiz.
Çıkmazsa mecbur bekleyeceğiz zaten.
Zaten başka kediyle temas da yok ama.
İşte bazen bulamadığımız zaman bağışıklık iğneleri falan yapıyoruz herhangi bir sorun olmasın diye.
Ya bir de tırnakları kesebilir miyiz?
O yoldan ilerleyebiliriz. Ben tırnak makası nerede abicim?
Hemen bakayım.
Aferin benim güzelime be. Aferin sana be. Nereye bakıyorsun sen? Hı?
Yaş mama
Kuyruk, kuyruk kendisi kadar inanılmaz büyük bir kuyruğu var.
Isırırım senin o kuyruğunu. Isırmayayım mı? Hı? Isırmayayım mı? Oyun oynayalım mı seninle? Şimdi senin tırnaklarını keseceğim, tamam mı? Lütfen bana kızma. Gel bakalım. Pek kızmayacak gibi durmuyorsun ama. Ay ne kadar güzel tırnakları varmış bu çocuğun. İnanmıyorum. Bakayım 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 bakayım. Evet. Ay çok güzelmiş bu çocuğun tırnakları. Tabii. Arkaları keselim. Gideceksin, gidemezsin. Tırnak kesiyoruz.
Ben onun karnesini de çıkarayım şimdi.
Piş, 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 piş. Sen bana yardım etmezsen bitmeyecek bu iş. Şöyle çok küçük bir destek.
Gel.
Seviyorum ki sadece. Bir sev onun başını.
Arkadan destek.
Hı. Kafasını karıştır. Yemedi mi?
Yok yok.
Karıştıramadık mı kafanı?
Yok yok bir şey yok bir şey yok. Hı.
Bal kafa.
Huysuz.
Son.
Heh, az kaldı.
Bitiyor.
Ay ne oluyor?
Pis, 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 pis. Bravo sana. Bu kadar işte.
Bitti ki.
Geçmişler olsun.
Aferin.
Dikkat et kendine. Hadi gir. Kutuna gir, hadi git evine. Hayır ama kutun orası değil ki bir tane.
Fake attı.
Bak buradan. Girecekmiş gibi yapıp girmedin. Gir içeri. Çabuk içeri gel.
Buradan buradan. Kabul et.
Geç buraya. Evet. Ay ne varmış burada? Evet oyuncaklar varmış. Evet evet hadi girelim içeri, girelim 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 girelim.
Koş koş. Kapandı.
Serseri.
Gitme vakti.
Evet geçmiş olsun.
Ne?